Hey hey. Aldığın ışıkları çıksın. Sigara neresi? Alış burası. Çal çal oyna. Hadi orası.
Biz yavrumu dünyaya engelli olarak geldi gözüyle görmüyoruz. Her bir vatandaşımız bir engelli adayıdır. Rahmetli eşimin de bir vasiyeti vardı. Annesini Covid'den kaybettik. Benim de bir baba olarak birinci görevim bunun arzusunu yerine getirmekti. Dostlarım sağ olsun, gördüğünüz gibi ben çocuğumu mutlu etmek için varım. Bütün babalar öyledir. Umarım o da bugün mutlu olmuştur.
Efendim.
Bundan sonra da yavrumun hep yanındayım ve ölünceye kadar da bütün haklarım çocuğuma helal olsun. Allah bugünlerimizi aratmasın. Askerlik hayalini çok istiyordu.
Tabii ki.
Aynı zamanda bu yavrumun yaptığı bir davranış da askerlikten kaçan evlatlarımızın bazılarına örnek olsun diye düşünüyorum. Keşke sağlam olsaydı da 6 ay değil 12 ay, 18 ay gönderseydim ama yine de Allah nasip ederse bir günde olsa o görevini yerine getirecek. O yüzden çok mutluyum.
Bugün senin eğlencen var, asker eğlencen var. Ne hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Şimdi bunu yaptım. Şimdi ben baba oğluna mini kalbime, anne kalbime, anne kalbime oturup sana
Askerimizin bütün sevenlerini alabiliriz efendim şöyle.
Babayı bu kalbime, anneyi bu kalbime koydum diyor.
Canlı yayında bir görelim buradan adresi.
Biz de yavrumu hep kalbimize koyduk.
ona önüne oturup.
Allah nasip ederse ölünceye kadar yavrumla beraberiz. Sağlıklı, sıhhatli ve mutlu bir şekilde.
Elime bağlısın.